Parçada numaralanmış cümlelerden hangileri özne ve yüklemden oluşmaktadır? Arkadaşlar, cümlelerin ögeleri bulunurken tamlamalar, deyimler, ayrı yazılan birleşik fiiller ile fiilimsi ve edat öbekleri bölünmez. Örneğin bir isim tamlamasının tamlayanı ile tamlananı aynı ögenin içinde kalmalıdır. Bunlar farklı ögelerde kalırsa ögeleri yanlış bulmuşuz demektir. Ayrıca isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Yine isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular ise sıfat tamlamalarını buldurur. Yükleme sorulacak kim ya da ne sorusu ise özneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Toplumların sosyoekonomik gelişiminin etkin unsurunun eğitim olduğu yaygın ve yerinde bir kanıdır. Arkadaşlar, kanı sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl kanı? Yaygın ve yerinde kanı. Gördüğünüz gibi burası bir sıfat. Yani buranın tamamı bir sıfat tamlamasıdır. O zaman yaygın ve yerinde bir kanıdır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Şimdi yükleme özneyi bulmak için sorumu yöneltiyorum. Ne yaygın ve yerinde bir kanıdır? Toplumların sosyoekonomik gelişiminin etkin unsurunun eğitim olduğu. Gördüğünüz gibi bu ifadenin tamamı yükleme sorulan ne sorusunun yanıtı oldu. Dolayısıyla burası öznedir. Yani bu cümle özne ve yüklemden oluşmaktadır. Eğitim sisteminin girdisi olan öğrencilerin planlanan hedeflere ulaşmasının sorumluluğu öğretmenlerdedir. Öğretmenlerdedir ifadesi bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Öğretmen sözcüğü bir isimdir ve bu isim başka bir isimle tamlama oluşturmadığı için tek başına yüklemdir. Şimdi yükleme özneyi bulmak için sorumu yöneltiyorum. Ne öğretmenlerdedir? Eğitim sisteminin girdisi olan öğrencilerin planlanan hedeflere ulaşmasının sorumluluğu. Buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusuna yanıt verdiği için özne görevindedir. Dolayısıyla bu cümle de özne ve yüklemden oluşmaktadır. Eğitim sisteminin yönetim birimi ise okullarda uygun çalışma ortamı sağlar. Sağlar sözcüğü burada yüklemdir ve aynı zamanda bir fiildir. Bu fiil başka bir sözcükle birlikte birleşik fiil ya da deyim oluşturmadığı için tek başına yüklemdir. Şimdi bu yükleme özneyi bulmak için sorumu yöneltiyorum. Ne sağlar? Eğitim sisteminin yönetim birimi. Buranın tamamı özne görevindedir. Çünkü yükleme sorulan ne sorusunun yanıtıdır. Ne sağlar? Uygun çalışma ortamı. Arkadaşlar, özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Burası da belirtisiz nesnedir. Nerede sağlar? Okullarda. Burası da nerede sorusunun yanıtı olduğu için dolaylı tümleçtir. Yani bu cümlede farklı ögeler var. Dolayısıyla bunu geçiyorum.
Öğretmenle kurum yönetimi arasındaki ilişkiler kurum başarısını etkilemektedir. Etkilemektedir sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir fiildir. Ne etkilemektedir? Öğretmenle kurum yönetimi arasındaki ilişkiler, burası cümlenin öznesidir. Neyi etkilemektedir? Kurum başarısını, neyi sorusu belirtili nesneyi verir. Dolayısıyla burası da nesnedir. Yani bu cümlede de farklı öge var. Bunu da geçiyorum. Bu ilişkilerin sağlam kurulmadığı kurumların başarılı sonuçlar elde etmesi zordur. Zordur sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir isimdir. Bu isim başka bir sözcükle tamlama kurmadığı için tek başına yüklemdir. Şimdi sorumu soruyorum. Ne zordur? Bu ilişkilerin sağlam kurulmadığı kurumların başarılı sonuçlar elde etmesi zordur. Buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusunun yanıtı olduğu için öznedir. Dolayısıyla bu cümleyi de alıyorum. Çünkü burada da sadece özne ve yüklem var. Bizim cevabımız 1, 2 ve 5 yani E seçeneği olur arkadaşlar.